Sorun şudur AK Parti'de. 2011'de o odasında çalışan genç bilim insanını, hiçbir siyasi faaliyeti olmayan ve AKP gençlik kollarından falan yetişmemiş, hiçbir alakası olmayan bir genç insanı, bilim insanını orada odasında bulup, yani böyle hacker gibi ben bilgisayar kodu yazıyordum 20 bin satır. Odasında bulup milletvekili yapan AK Parti o zaman büyük bir başarıyla karşılaştı. Ben Kayseri'de biz %65 oy aldık. Benim ilçelerimde %80 oy aldık. Bakın %80, %78 böyle kendi ilçelerimde böyle aldım. Ama sonra ne oldu? Ben sadece fikirlerimi söylediğim için, çünkü ben düşünen bir insanım tabii. Avrupa Konseyi'nde milletvekilliği yaptım. Düşündüğüm için, düşüncelerimi ifade ettiğim için bu fazla bulundu. Dediler ki bir kadın bu kadar konuşmamalı, edilgen olmalı. Ama bakıyorlar ki yani öyle değil. Düşünen bir beynim var. Erkekle kadın arasında bir fark yok. Ve düşüncelerimi ifade ediyorum. Ve Türkiye için çok yararlı politikalardı. Beni dinlemiş olsalardı şu durumda olmayacaklardı ama dinlemediler.
Hı hı.
Birçok şeyi yanlışlıklar yaptılar. Hepsini de uyardım. En sonunda da 2015'te biz yollarımızı ayırdık.
Evet.
Sonra ne oldu? Biatçıları almaya başladı. İşte son 10 sene. Aynen Gizem Hanım'ın söylediği çok doğru. Biatçılardan sonra maalesef AK Parti işte şu %24 diyorlar şimdi oyu. Nerede bizim zamanımızdaki o %52'ler falan, %50'ler? Nerede şimdi %24?
Bir düşüş var, evet. Konuşulmuyor medyada ama düşüş var.
Bu düşüşün sebebi, özür dilerim gene mi kestim?
Hı hı.
<laughs> Çok ayıp olur, sonra seyrediyorum.
Estağfurullah.
Gizem Hanım'ı kesmişim diyorum, haberim yok.
Evet.
Bu düşüşün sebebi işte o biatçıların alınmasıdır bu partiye ve düşüncenin kısıtlanmasıdır ve bu son 10 senede olmuştur. O konuda ondan sonra son 10 sene için %100 haklısınız. Ama ondan önceki senelerde liyakatlı, kabiliyetli, bu ülkeyi seven, çok vatansever insanlar da vardı. Fakat onların hepsi partiden uzaklaştırıldı.
Hı hı. Hı hı.
Düşüncemi ifade ettim diye, bakın beni partiden ihraç sürecine sürüklediler. Bakın düşüncemi ifade ettim diye.
Peki bugünkü AK Parti sizce, hani İstanbul meselesine geri dönmek istiyorum süremiz de azaldığı için.
Kimi gösterir?
Evet, kime aday gösterir de İmamoğlu karşısında bir başarı elde edebilir ya da elde edebilir mi?
Kimi gösterir?
Çiğdem Hanım da Figen Hanım da aslında vurguladılar İmamoğlu'nun şu anda daha bir anlamda önde olduğunu ama ne diyorsunuz AK Parti'yi bilen biri olarak?
Şimdi ben doğruları düşündüğümü ve gördüğümü söylüyorum.
Hı hı.
İstanbulluyum, annem de İstanbulluydu, annemin babası da İstanbulluydu. Yani biz üç kuşak İstanbulluyuz.
Hı hı.
Şimdi burada söylemek istediğim şey şu. AK Parti bu seçimi kesinlikle benim tanıdığım kadarıyla, hele son 10 yılını gördüğüm kadarıyla tesadüfe bırakmayacaktır. Ha, yapacağı şey şu, muhalefeti özellikle İYİ Parti üzerinden manipüle etmek isteyecektir. O manipülasyonlar çok hızlanacak.
Hı
Ha, kimi aday gösterir?
hı.
Şimdi mevcut adayları gösteriyor. Bir defa çok donanımlı, çok böyle bilgili falan birini aday göstermeyecektir. Gene bir biat eden bir adam olacaktır ama karşı taraf o kadar dağılacaktır ki O kadar darmaduman olacaktır ki, parçalanacaktır ki yani planları o en azından. Yani plan yapmak istedikleri şey o olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Kendilerini toparlayamayacaklardır. Yani ama ben bu planlarında başarılı olabilecekler mi? İmamoğlu'nun ben son hamlesinden sonra yani başarı şansları biraz düştü yani ben öyle görüyorum. Çünkü İmamoğlu çok akıllı satrançta bir hamle yaptı. Ve bu işi yani şimdi iş zorlaştı.
Erdoğan'ın işi zor diyorsunuz.
O plan eskisi kadar kolay olmayacaktır. Ama gösterecekleri kişi mesela Murat Kurum'u gösterseler, ya affedersiniz çok özür diliyorum. İstanbul çok önemli bir şehir. Buraya çok son derece donanımlı bir insanın gelmesi lazım. Murat Kurum iyi bir insan olabilir. Fakat yani benim bildiğim kadarıyla daha düşük puanlı İç Anadolu bölgesinde bir inşaat fakültesinden mezun. Ya böyle bir aday İstanbul'un bütün bu kadar deprem sorununa çare bulamaz. Bakın benim kendi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde deprem mühendisliği profesörüyüm ben. Benim hesaplarıma göre 1 milyon 200 bin kişi önümüzdeki depremde hayatını kaybedecek İstanbul'da. 70 bin bina toptan göçecek. Öyle ondan danışman alayım, bundan danışman mı? Öyle yürümüyor işler.
Tabii, tabii daha mühim meseleleri var dediğiniz gibi.
Yani bu deprem konusunda nitelikli bir adam lazım.
Daha nitelikli bir aday göstermesi gerekiyor diyorsunuz. Peki.
Bunlarla olmaz.
Peki. Şimdi tabii bu noktada sanırım Çiğdem Hanım'la ilgili de yanlış anlaşılma da tamamlandı.
Yok yok, ben aynı şeyi söylüyorum.
O da yine evet aynı şeyi söylüyorsunuz.
Son 10 sene için kendisine %100 katılıyorum. Ama ondan önceki seneyi belki benden çok daha genç hatırlamıyor olabilir.
Peki.
O zaman çok liyakatli insanlar çıktı. Fakat hepsi partiden ihraç edildiler veya uzaklaştırıldılar.
Peki. Şu açıdan